Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.
Allah aşkına hocam, bu okulda insan ne öğrenir?
Yaşamayı, mücadele etmeyi, doğa ile savaşmayı öğrenirsiniz. Bilgili olmayı, en önemlisi kendinize karşı saygıyı öğrenirsiniz. Bu saydıklarım eğer bir okulda yoksa, orada sadece bir taş yığını vardır.
Kitap okurken farklı dünyalara dalıyorum. Ayrıca kitap okurken de farklı karakterlerle tanışmak beni heyecanlandırıyor.
Kitap bana bir sürü pencere açtı. Bu pencereler beni umuda doğru götürecek. Bunlardan eminim.